Videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte detaylı, kapsamlı, uzun uzadıya bir açılım yapmak istiyorum. Tabii ki sevgili teraziler, yükselen ay burcu terazi olan tüm arkadaşları kapsayan yakın gelecek enerjilerine odaklandığımız bir açılım olsun istiyorum. 10 günlük vadeler ve sonrası için tarih vererek incelemek, irdelemek ve açıklamak istiyorum tabii ki. Bakalım. Şöyle detaylı inceleyelim. Sevgili terazileri nasıl bir süreç, nasıl bir dönem ya da döngü bekliyor? Birlikte bakmış olalım. Tabii ki aklınızdaki kişilerin burcu terazi ise ya da sevdiğiniz çevrenizden bir kişinin burcu terazi ise ona da hitap eden kapsamlı bir açılım olacaktır. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun diyelim. Bakalım kartlar neler gösterecek. Şimdi terazi etkili arkadaşlar, burada aslında baktığımız zaman hayal kırıklığına uğradığınız, moral motivasyon olarak düşmenize sebebiyet veren, hatta çektiğiniz, katlandığınız, tavizler, fedakarlıklar gösterdiğiniz bir durum ya da bir insan enerjisinin karşımıza çıkmış olduğunu görüyorum. Özellikle burada baktığımız zaman kıymetli terazi etkili arkadaşlar, aktarılması gereken en önemli detay nedir derseniz, sanki katlandığınız ki burada baktığımda kolektifte çoğunuzun yaptığı emek, gösterdiği çabaya rağmen karşılık alamadığı bu döngü, bu durum ile alakalı olarak bakıp değerlendirdiğim zaman çok fazla sevgili terazi etkili arkadaşlar karşılık alamadığınızı görüyorum. Ama baktığımızda aslında katlandığınız bu kişinin, katlandığınız bu durumun, çektiğiniz bu çilenin tabii ki bir ödülü olacak. Ve aslında yakın gelecek vadelerine baktığımızda ki birazdan net tarihler de vereceğim. Sevgili terazilerin dilek kapısı kavramı vardır. Bilenleriniz vardır. Dilek kapıları ardına kadar açılıyor. O yüzden aslında bu aralar kupa üçlüsü kartı ve mahkeme kartı ile birlikte kendi dertlerinize, yaralarınıza şifa olabilirsiniz. Hatta dilediğiniz dilekler ki yorumlarda da dileklerinizi, niyetlerinizi yazarsanız ben şifalandıracağım. Bulunduğunuz temenniler ile birlikte yakın çevre enerjilerinize dahi şifa enerjileri, bolluk, bereket, güzellik, sağlamlık enerjileri katabilirsiniz, sunabilirsiniz diye düşünüyorum. Burada baktığımızda sevgili kıymetli terazi etkili arkadaşlar, hani ben neyin farkında olmalıyım?
Ben neyin bilincinde olmalıyım diye soracak olursanız şundan bahsetmek istiyorum. İçerisine doğru ilerlediğiniz süreçte bol bol dilek dilemelisiniz. Fakat dilediğiniz bu dilekler, içerisinde bulunacağınız bu durumlar iyi niyetli olmalı. Yani herhangi bir şekilde, o yüzden aslında bu süreçte ağzınızdan çıkanlara dikkat edin. Fark etmeden yanlış bir dilekte, yanlış, hayırsız bir durumda bulunmayın. Her zaman kendiniz ve yakın çevreniz için hayırlısını dilerseniz, burada kupa üçlüsünde gördüğünüz üzere çevrenizdeki insanlarla kutlamalar, hayırlı sonuçlar, dileklerin kabul olduğunu gösterecek kadar mutlu ortamlar sevgili terazi etkili arkadaşlar kapınızı çalabilir. Burada baktığımızda mahkeme kartı ve ay kartı ile birlikte en çok dikkatimi çeken şey nedir derseniz, aslında baktığımızda bu aralar gözler çok fazla üzerinizde olacak. Yani birbiri ardına dileklerinizin kabul olması dışarıya da yansıyacak şekilde sevgili kıymetli terazi etkili arkadaşları gerek maddi gerek manevi maalesef hani böyle çok çok dışarıya gösteriş, dışarıya böyle sunma etkisine sokabilir. Fakat bu anlamda baktığımızda ay kartı ve kupa beşlisi hevesiniz kursağımda kalmasın, hevesim bir şekilde kötü etkilenmesin diyen sevgili terazi etkili arkadaşların yapması gereken şey çok basit şeklinde bir mesaj verdiğini görüyorum. Hani nedir diye de soracak olursanız birazcık lütfen mutluluklarınızı kendi içinizde yaşayın. Yani bir bilet alırsınız, inşallah hepinize olsun, piyango çıkar. Bir yatırım yaparsınız, çok büyük dönüş alırsınız. Kızınızı oğlunuzu kendinize evlendirirsiniz. Evlilik enerjileriniz olur. Çok sevdiğiniz bir insanla tanışır, görüşür. Onunla ilgili bir şeyler olur. Bunların hepsini kendi içinizde yaşayın. Hatta baktığımızda çok fazla belli niyetleriniz gerçekleşene kadar maalesef yakınlarımızda da kötü niyetli, kötü enerjili insanlar olabiliyor. Hep içinizde tutun. Bu dönemde dilek kapılarınız açık ama lütfen bu videoyu izlerken de dileklerinizi tutun, niyetlerinizi alın sevgili terazi etkili arkadaşlar, ama doğru dilekler, doğru yönlendirmeler ve doğru ilerleme enerjilerinin dışına çıkmamaya da büyük oranda, büyük anlamda gayret gösterin. Şimdi bu dönemde başka neler olur derseniz, şimdi terazi etkili arkadaşlar bu süreçte normal günlük rutin işleyişinizin dışına çıkabilirsiniz. Çok uyuyorsunuzdur, az uyursunuz. Çok yemek yersiniz. Bu aralar az yemek yer, iştah kaçıklığı yaşarsınız. Modunuz düşer, hayat rutinleriniz bozulur. Bir şekilde kendinizi şanssız hissedebilirsiniz. Bunun sebebi işte yukarıda söylediğim şekilde ya da basit hastalıklara bile yakalanabilirsiniz. Allah korusun diyelim. Tamamen aslında bu kadersel sürecin, yaşayacağınız bolluk bereketin öncesinde vereceğiniz bir sınav. Pek çoğunuz bu sınavları vermekte, hatta vermiş. Tabii ki kolektif bir açılım. Fakat baktığımızda ya da şu da sebep olabilir. Sürekli gözler üzerinizde olacağı için tıpkı hepimizin bildiği gibi bir nazar etkisi tarzı bir etki maalesef Olması gereken dışı, olması gerekenden farklı bir yönde de sizleri etkileyebilir. Bu konuda da yine kendinizi daha sağlıklı, sağlam bir enerji alanı içerisinde tutmanızda fayda var. Şu konuda sizleri uyaracağım. Bu aralar insanlar geçmişten, gelecek etkili vadelerden ya da güncelden sürekli olarak sevgili terazi etkili arkadaşlar sizlerin kapısını çalabilir. Çünkü enerji alanınız çok genişleyecek. Bu yüzden ex partner, eski arkadaşlar, küslükler, eski iş yerleri, hatta sorun yaşadığınız insanlardan bile çok çok pozitif ve anlamlı geri dönüşler alabilirsiniz. Yine bu konuda da fikriniz olsun. Hatta yüzleşmeler bile yaşama şansınız olabilir diyelim. Bakalım başka neler yaşayacaksınız? Şöyle bir devam edelim. En güzel enerjilerle ilerlemiş olalım. Bu kart sizleri verir. İkizler Kova Terazi etkisi hava grubundan bizlere bahseder. Değnek 400 kartı, Joker kartı, hemen bir kart daha alalım ve ermiş kart. Şimdi terazi etkili arkadaşların hepsinin neredeyse dileği mutlu olmak. Şunu bir yapabilsem, bunu bir yapabilsem, ama bu döneme dair şöyle yeni bir mesaj alıyoruz. Bu dönem eğer mutlu olmak istiyorsanız ve dilekleriniz bu kadar kabul olurken hani zirveye ulaşmak istiyorsanız geçmişi bırakmalı, tamamen taze, yeni enerjilere odaklanmalısınız. Bu geçmiş alışkanlıklarınız olur, kendi sahip olduğunuz kronik özellikleriniz olur, hep aslında devam etmekte olan alışkanlıklarınız olur. Bazı insanlar bazı durumlar olur ama sizin için en faydalısı yenilikler olacak ki bu dönemde pek çoğunuz için yeni ev, yeni aşk, yeni iş, yeni diyarlar, bu tarz yeni çevreler, yeni seyahatler sevgili terazi etkili arkadaşlar gündemde olacak demek istiyorum. Bunun haricinde baktığımızda yaş itibariyle olgun birisi olabilir ya da alanında uzman, alanında çok iyi bir insan da olma ihtimali var. Sevgili terazi etkili arkadaşlara ya da yakın çevresinden birine özellikle iş arayışı, işle alakalı bir yol gösterilmesine ihtiyaç duyulan, bir rehbere ihtiyaç duyulan alanda bir şifa etkisi görüyorum. Bu sizde veya çevrenizde olabilir ama iş kariyer konularında özellikle yaşı olgun ya da tecrübesi çok olan bir kişinin de bu dönem sevgili terazi etkili arkadaşlara şifa getireceğini düşünüyorum. Bir de şöyle altını çizeyim. Sizde ya da yakın çevrenizde uzun süreli ilişkisi olan varsa siz de olabilirsiniz dediğim gibi. Bu aralar bu ilişkilerle ilgili sonuçlanmalar, bu ilişkiye dair somut adımlar atmalar, uzun süredir var olan ilişkilerinizle alakalı hareketliliklerde yaşayabilirsiniz. Ha, bu tabii ki aşk ilişkisi olabilir ama uzun süredir çalıştığınız yer, uzun süredir süregelen bir mahkeme, bu tarz kendinize göre de alabilirsiniz demek istiyorum. Mesela bu tarz ben her zaman örneklerle gitmekten yanayım. Bu tarz bir açılımda Uzun süredir bir arazisini satmak isteyen bir danışanımız vardı. Bize söylediği şey şu oldu. Ya satamıyorum. Ben de demiştim ki ya birazcık daha bekleme ihtimali daha pozitif. Beklemişti ve uzun süredir olmayan şey olmuştu. Size de böyle uzun süredir beklediğiniz sürece tıkalı gelişmeler sahneye çıkabilir. Hemen şöyle birazcık tarihleri almak istiyorum. Artık dünya kartı, kupa dokuzlusu, para altılısı ve aşıklar kartı. Şimdi terazi etkili arkadaşlar, bu dönem kendinizi mutlu edecek ne varsa ona harcama yapmalı, ona yatırım yapmalısınız. Bu insanlar olabilir, durumlar olabilir, kimileri için bir tatlı yemek olabilir, yeni hobiler olur, spor yapmak olur. Bu aralar ruhunuzu beslemeye ihtiyacınız var. Bu geçmişe paralel aldığınız yaralardan da olabilir. Tabii ki pozitif olan enerji alanınızı daha da pozitifleştirmek için de olabilir. Özellikle bu aralar şöyle bir kısmetiniz var. Hayatınızda benim önerim naçizane kartların tavsiyesi bir alan seçin. O alanda en iyi olacaksınız. Mesela dersiniz ki ben iş hayatına odaklanıyorum. Zirveye oturmak adına güzel başlangıç yapabilirsiniz. Ben aşk hayatına odaklanıyorum. Yıllar sürecek zirveye oturacağınız bir evlilik adına güzel atılımlar yapabilirsiniz. Yeni başlangıçlar, hareketlilikler için de bu dönem sevgili terazi etkili arkadaşları destekleyen bir süreç. Bu süreçle ilgili şunu söyleyeceğim. Tam olarak dengelerin oturması biraz zaman alabilir ama kendinize güvenirseniz tamamlanmaların bu süreçte kapınızda olacağını ve hayat enerji, yaşam enerji, bu tarz hani hayatınıza fayda getiren enerji alanlarının hepsinin artışa geçeceğini düşünüyorum. Burada tabii ki bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Burada da baktığımızda 9 Kasım, çok uzak bir tarih değil, 9 Kasım tarihi itibariyle tüm bu gündemleri o dönemleri paralel yaşama ihtimali gündeme gelebilir diyerek farklı bir desteğe geçmek istiyorum. Çok sevdiğim kartlar, tüm yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese bu kartlarımızda şifa taşısınlar. En sevdiğim kart belki de kartlardan biri. Yıldızlar, olacağına inanılan, istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vaat eden bir durum. Tüm izleyen herkesin enerjisine sağlık. Çok da güzel uyumlandık. Olacağına inanılan niyet, dileklerinizi tutun, dilek kapılarınız ardına kadar açık. Bu süreci iyi kullanın. Hemen bir kart daha aldığımızda yine beklediğimiz dönüşüm kartı, olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim. Bir dönemin sonuyla birlikte yeni bir dönemin başlangıcı. Tam söylediğim gibi kendinizde, genel hayatınızda bir değişim rüzgarı kaçınılmaz olacaktır.
Hemen bir kart daha alalım. Direnmek, karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak. Dayandığınız, katlandığınız şeyler oldu. Ama artık çok hafif belki bir rüzgar sarsıcı etkiler buradaki gibi olabilir. Ama baktığımızda sonrası güllük gülistanlık, her şey çok güzel olacak gibi gözüküyor. Diyelim, mesajımızı da verelim. Hemen şöyle konuşma kartlarına geçmek istiyorum. Gerçekten çok özel, çok önemli, kadersel kartlardır. Sevgili terazi etkili arkadaşlar. Bakalım bu destemiz bizlere neler söyleyecek. Birlikte inceleyelim. Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere mesajlar ileten kartlardır. Ya da tabii ki evrenden size yine mesajlar ileten kartlardır. Sizden onlara da mesajlar iletme fonksiyonları vardır. Şöyle 3 tane seçeceğim. Şu ikinci kartımız, şu da üçüncü kartımız. Gözlerinizin önünde zaten açıyorum. Şöyle üçüne de niyet edebilirsiniz. Hani tamamen şeffaf, transparan bir açılım olsun istiyorum. Üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tane seçebilirsiniz ama yorumlarda yazalım. Biri seçtim, ikiyi seçtim, üçü seçtim, hepsini seçtim. Bu size kalmış, totemlemek için çok önemlidir. Desteği şuraya bırakıyorum. Gözlerinizin önünde açacağım. Kısaca bir kartlarla sizi baş başa bırakalım. Sonrasında mesajları tüm teraziler için alalım. Bakalım herkese güzellik getirsin. Odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak ben zamana bıraktım. Yani zaman aslında her şeyin ilacı olacak ve zaman içerisinde özellikle bu dilekleriniz de dahil olmak üzere pek çok konuda fayda yaşayacaksınız. Yarar sağlayacak olduğunuzu düşünüyorum. İkinci kart o kadar sevdiğim bir kart ki sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor. Ama biliyorum ki bizden olmaz. En doğrusu senden uzak durmak. Sizden uzak durması gerektiğine inanan insanlar ya da sizin uzaklaşmanız gereken insanlar olabilir. Veya bu tarz dediğim gibi yukarıda uzaklaşacağınız enerji alanları da aktif olabilir. Son kart, tüm kalbimle söylüyorum. Seni çok seviyorum. Evren de sizleri seviyor. Karşı taraflarda da sevgi enerjisi var. Sevilen bir konumdasınız. Ne mutlu sizlere. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun.